Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bağ bağlamanın nasıl olduğunu göstereceğim. Ee, bağları bağlıyoruz ki salık olan çubukları düzgün bir şekilde açılmasını sağlayacağız. Şimdi bağlarda toplamda beş tane tel var arkadaşlar. Şunlar baş direkler. Bu şekilde sıra dümdüz gelip baş direklere bağlanıyor. Genel olarak bağın çubukları şu alttaki iki tele bağlanıyor. Üstteki iki tel filizler için gerekiyor. Şu gördüğünüz. En üst tel ise örtü sistemi için gerekli. Şöyle göstereyim. Bu bağın bağlanmış şekli. Bağı düzenli bir şekilde bu şekilde bağladığımızda yarın şu gözlerden filizler açacak. O filizlerden üzümler doğacak. Üzümler belli bir standartta sallanmış olacak. Eğer salık olarak bırakırsak bu asma buradan çökeceği için ağırlıktan dolayı e, hiçbir şekilde e, üzümü düzenli bir şekilde alamayacağız. Şu şekilde size bağlanma şeklini de göstereyim bağlanırken. Bağlanıyor. E, bu şekilde tek tek yatırılarak çubukları bağlanması gerekiyor. Biraz zor bir işlem ama tek tek yapılması gerekiyor. Bu şekilde bağlandığında bağlar standart ve düzenli hale geliyor. Çekirdeksiz üzüm yetiştiriyorsanız bağın sisteminin mutlaka dört telli olması gerekiyor. Üzümler bu sayede gölgede yanmadan verimli bir şekilde büyümesi sağlanıyor. Bazı bağcılık sistemlerinde tek tel üzerine yapılıyor. Bizde çift tel üzerine yapılan bir sistem var. Şu anda kışın işçiliği bitmiş hali. Artık bağın açılması beklenecek. Açıldıktan sonra yeni işçilikler başlamış olacak.